Yağmur yağıyor, seller akıyor, herkesin çatısı su akıtıyor. Hadi. Yağmur yağıyor, seller akıyor, herkesin çatısı su akıtıyor.
Bu ne? Çocuklar yetişin!
Geliyorum baba. Ah,
Ben yine dün gece lavaboyu açık mı bıraktım yoksa Remzi?
Yok baba, lavaboyla olmaz bu kadar. Başka bir iş var bunda.
Ah, Merhaba millet. Bakın size dipten deniz kabuğu çıkardım.
Ay ne iyi yaptın oğlum. Dur ben de geleyim deve güreşi oynayalım. Evladım dalga geçmenin sırası mı? Ev ne hale gelmiş sen hala şaka peşindesin.
Kapı çalıyor.
Ben bakarım. Oğlum Şakir arkadan bir el at bakayım.